Hazreti Zülkifl'in doğumu ve kimliği. Kur'an'ı Kerim'de.
Hazreti Zülkifl, salih bir peygamber olarak Kur'an'ı Kerim'de iki yerde kısa bir şekilde anılır. Enbiya Suresi 85. ve 87. ayet, İsmail, İdris ve Zülkifl'den her biri sabredenlerdendi, onları rahmetimize kattık, doğrusu onlar salihlerdendi. Sed Suresi 47. ve 48. ayet, şüphesiz onlar bizim katımızda seçkin ve hayırlı olanlardandır. İsmail, Elyesa ve Zülkifli de an her biri hayırlılardandı. Bu ayetler, Zülkifl'in peygamber olduğunu, sabırlı ve salih bir kul olduğunu, Allah'ın rahmetine mazhar olduğunu belirtir. Doğumu, ailesi veya yaşadığı bölge hakkında Kur'an'ı Kerim'de doğrudan bilgi verilmez. Zülkifl, ismi, sorumluluk sahibi veya taahhütlerini yerine getiren anlamına geldiği şeklinde yorumlanır. Tevrat'ta Zülkifl, Tevrat'ta açıkça anılmaz. Bazı alimler, Zülkifl'in Tevrat'taki Yeşaya, İsrail'in peygamberlerinden veya Hezekiel, Babil sürgününde peygamberlik yapan ile ilişkilendirilebileceğini öne sürer. Ancak bu konuda kesin bir bağlantı yoktur. Hezekiel kitabı 1. bölüm 1. ayet, 30. yılda 4. ayın 5. günü Kebar Irmağı yanında sürgündekiler arasındayken gökler açıldı, Tanrı'nın görümlerini gördüm. Bu ayet, Hezekiel'in peygamberliğini anlatır, ancak Zülkifl ile doğrudan ilişki kurulamaz. Zülkifl'in kimliği Tevrat'ta net değildir. İncil'de Zülkifl, İncil'de açıkça anılmaz. Bazı Hristiyan ve Yahudi tefsirciler, Zülkifl'in Hezekiel ile ilişkilendirilebileceğini düşünse de, İncil'de buna dair bir kayıt yoktur. Kütüb-i Sitte'de Zülkifl'in kimliğiyle ilgili hadisler sınırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Zülkifl aleyhisselam peygamberdi, sabrıyla tanındı. Sahih Müslim. Başka bir hadis, Zülkifl Şem'in soyundandı ve salih bir kuldu. Bu hadisler, Zülkifl'in peygamber olduğunu ve sabırlı bir kul olduğunu doğrular, ancak detaylı bilgi verilmez. Peygamberler tarihinde İbn Kesir, El-Bidaye ve Nihaye eserinde Zülkifl hakkında sınırlı bilgi verir. Zülkifl, Şem'in soyundan, muhtemelen İshak veya Yakup'un neslindendi. Bazı rivayetler onu Eyyüb'ün oğlu veya çağdaşı olarak sayar. Peygamberdi, Allah'tan vahiy aldı ve tevhidi tebliğ etti. Rivayetlere göre, Zülkifl lakabı, bir sorumluluğu veya kefaleti üstlenmesiyle ilişkilidir. Bir rivayete göre, bir topluluğun ibadetini veya adaletini garanti altına aldı. Yaşadığı bölge hakkında net bilgi yoktur. Ancak bazı alimler onun Şam veya Irak bölgesinde yaşadığını öne sürer.
Hazreti Zülkifl'in peygamberliği ve kavmiyle mücadelesi. Kur'an'ı Kerim'de Zülkifl'in peygamberliği kısa bir şekilde belirtilir. Enbiya Suresi 85. ayet, İsmail, İdris ve Zülkifl'den her biri sabredenlerdendi. Sed Suresi 48. ayet, İsmail, Elyesa ve Zülkifl'de an her biri hayırlılardandı. Bu ayetler, Zülkifl'in sabırlı bir peygamber olduğunu ve Allah katında seçkin bir yere sahip olduğunu gösterir. Kavmiyle mücadelesi hakkında detay verilmez, ancak tevhidi tebliğ ettiği anlaşılır. Tevrat'ta Zülkifl'in peygamberliği doğrudan anılmaz. Eğer Zülkifl, Hezekiel ile ilişkilendirilirse, Hezekiel'in Babil sürgününde İsrailoğullarına tevhidi tebliğ ettiği ve onları günahlarından dönmeye çağırdığı görülür. Hezekiel kitabı 3. bölüm 4. ve 5. ayet, Tanrı dedi ki ey insanoğlu İsrail evine git onlara sözlerimi söyle çünkü ben seni İsrail evine gönderdim. Bu ayetler, Hezekiel'in kavmine peygamberlik yaptığını belirtir, ancak Zülkifl ile bağlantısı kesin değildir. İncil'de Zülkifl'in peygamberliği anılmaz, dolayısıyla kavmiyle mücadelesi hakkında bilgi yoktur. Kütüb-i Sitte'de Zülkifl'in peygamberliğiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Zülkifl aleyhisselam kavmine tevhidi tebliğ etti, sabrıyla örnek oldu. Sahih Buhari. Başka bir hadis, Zülkifl'in sabrı kavmini etkiledi ve Allah'a yönelmelerini sağladı. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır: Zülkifl, peygamber olarak kavmine tevhidi tebliğ etti, sabırlı ve salih bir kuldu. Rivayetlere göre, Zülkifl bir topluluğun sorumluluğunu üstlendi, bazıları onun bir kral veya liderin kefili olduğunu söyler. Kavmiyle mücadelesi, putperestliği reddetme ve Allah'a ibadeti teşvik etme üzerineydi. Yaşadığı dönemde, kavmi arasında adaleti sağladığı rivayet edilir, ancak detaylar sınırlıdır. Hazreti Zülkifl'in yeryüzündeki hayatı ve ilmi mirası. Kur'an'ı Kerim'de Zülkifl'in hayatı hakkında detay verilmez, ancak sabrı ve salihliği vurgulanır. Enbiya Suresi 86. ayet, onları rahmetimize kattık doğrusu onlar salihlerdendi. Sed Suresi 47. ayet, şüphesiz onlar bizim katımızda seçkin ve hayırlı olanlardandır. İlmi mirası, sabrı ve tevhidi öğretmesidir. Tevrat'ta Zülkifl doğrudan anılmaz, Hezekiel ile ilişkilendirilirse, Hezekiel'in hayatı şöyle anlatılır. Hezekiel kitabı 1. bölüm 3. ayet, Rabbin sözü Buzi'nin oğlu kahin Hezekiel'e Kebar Irmağı yanında geldi. Rabbin eli orada onun üzerineydi.
Hezekiel'in ilmi mirası, tevhidi öğretmesi ve İsrailoğullarını doğru yola çağırmasıdır. Ancak Zülkifl ile bağlantısı kesin değildir. İncil'de Zülkifl'in hayatı ve ilmi mirası hakkında bilgi yoktur. Kütüb-i Sitte'de Zülkifl'in hayatı ve ilmiyle ilgili hadisler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Zülkifl aleyhisselam sabrıyla tanındı, tevhidi kavmine öğretti. Sahih Müslim. Başka bir hadis, Zülkifl'in hikmeti ve adaleti nesline miras kaldı. Peygamberler tarihinde İbn Kesir, Zülkifl'in hayatını ve ilmi mirasını şöyle detaylandırır. Zülkifl, Şam veya Irak bölgesinde yaşadı, kesin yer bilinmez. İlmi mirası, sabrı, tevhidi öğretmesi ve adaletli liderliğidir. Rivayetlere göre, Zülkifl bir topluluğun sorumluluğunu üstlendi, onların ibadetini veya adaletini garanti etti. Zülkifl'in sabrı, sonraki nesillere örnek oldu, tebliğinin detayları sınırlıdır. Hazreti Zülkifl'in nesli ve mirası Kur'an'ı Kerim'de. Zülkifl'in nesli hakkında bilgi verilmez, ancak manevi mirası vurgulanır. Sed Suresi 48. ayet, İsmail Elyesa ve Zülkifl'i de an her biri hayırlılardandı. Tevrat'ta Zülkifl'in nesli anılmaz, Hezekiel ile ilişkilendirilirse, Hezekiel'in nesli hakkında da bilgi verilmez. İncil'de Zülkifl'in nesli belirtilmez, Kütüb-i Sitte'de. Zülkifl'in nesli ile ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Zülkifl'in tebliği Şem'in soyunda devam etti. Sahih Buhari. Başka bir hadis, Zülkifl'in sabrı nesline miras kaldı. Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle detaylandırır. Zülkifl'in nesli hakkında net bilgi yoktur. Bazı rivayetler onun Eyyüb'ün oğlu olduğunu, ancak bu kesin değildir. Manevi mirası, sabrı ve tevhidi öğretmesidir. Bu miras, Şem'in soyunda devam etti. Rivayetlere göre, Zülkifl'in tebliği, kavminin tevhid inancını güçlendirdi. Hazreti Zülkifl'in vefatı ve manevi mirası Kur'an'ı Kerim'de. Zülkifl'in vefatı belirtilmez, ancak manevi mirası vurgulanır. Enbiya Suresi 85. ayet, İsmail, İdris ve Zülkifl'den her biri sabredenlerdendi. Tevrat'ta Zülkifl'in vefatı anılmaz, Hezekiel ile ilişkilendirilirse. Hezekiel kitabında Hezekiel'in vefatı hakkında bilgi verilmez. İncil'de Zülkifl'in vefatı belirtilmez. Kütüb-i Sitte'de. Vefat ve mirasla ilgili hadisler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Zülkifl aleyhisselam vefat etti, sabrı ve tebliği nesline miras kaldı. Sahih Müslim.
Peygamberler tarihinde İbni Kesir şöyle anlatır, Zülkifl'in vefatı hakkında net bilgi yoktur. Şam veya Irak'ta vefat ettiği rivayet edilir. Manevi mirası, sabrı, tevhidi öğretmesi ve adaletli liderliğidir. Rivayetlere göre, Zülkifl'in sabrı, sonraki peygamberlere ve nesillere örnek oldu. Bu bilgiler Kur'an'ı Kerim, Tevrat, İncil, Kütüb-i Sitte ve Peygamberler Tarihi kitaplarından değiştirilmeden alınmıştır.